Reva TV'den bir kez daha hayırlı günler diliyoruz efendim. Siyer-i Nebi'de yeni bir bölümle karşınızdayız. Bir önceki bölümümüzde Peygamber Efendimizin Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'i de yanına alarak hicret için yola çıkmalarını, Sevr mağarasında konaklamalarını anlatmıştık. Efendimizin Mekke'den ayrıldığı haberini alan müşrikler de yanlarına iz sürmede mahir Ebu Kürz'ü alarak peşlerine düşmüşlerdi. Müşrik grubu izleri tespit etmiş geliyorlardı. Resulullah'la arkadaşı Ebu Bekir'in saklandıkları Sevr mağarasına tehlikeli şekilde yaklaşırlarken vahiy meleği Cebrail aleyhisselam Allahü Teala'ya bir dileğini sundu. Ya ilahi, şayet müsaade buyurursan mağaranın ağzını kanatlarımla kapatmak istiyorum. Rabbimizden nida geldi ki, ya Cebrail, saklamak, settarlık bana mahsustur. Ben sevdiklerimi küçücük bir örümcekle düşmanlarının gözünden saklayacağım. Mağara ağzına gelen bir örümcek çok kısa zamanda kapıyı ağlarıyla tamamen örttü. Sonra bir güvercin bu ağlara hemen bir yuva yaptı, yuvaya yumurtladı ve üzerine yattı. Ve kapının önünde aniden Mugilan ismindeki bir ağaç yükseldi. Allah düşmanları mağaraya 20 adım kadar yaklaştıklarında artık sesleri işitiliyordu. Ebu Bekir Efendimiz çok üzüldü ve gözyaşlarını zapt edemez oldu. Efendimiz Sıddık'ı teselli buyurdular. Üzülme dediler. Allahu Teala bizimle beraberdir. Peygamberimiz Aleyhisselam Rabbinin himayesinden en ufak bir ümitsizliğe düşmeden arkadaşına cesaret telkin ediyordu. İzlerin mağara girişinde son bulduğunu gören müşrik sürüsü şaşkındı. Ya yere girdiler ya göğe uçtular. Güvercinin yumurtaları sapasağlam. Bu örümcek ağı belli ki Ebu'l Kasım'ın doğumundan evvel bile vardı. Şayet mağaraya girmiş olsalardı ağ bozulmuş, yumurtalar yere düşmüş olurdu. Bunlar cereyan ederken insan gözünün ötesinde de bir mücadele oluyordu. İblis kafirlere yardım etmek isteyince Cebrail aleyhisselam kanadıyla ona öyle bir darbe indirdi ki yerin dibini boyladı. Efendim, şeytan mümin kulların son nefesinde kalbinden imanı almak isterken de benzer akibete uğrayacaktır. İşte o akıbeti önce burada tattı. Müşrikler biraz daha oyalandıktan sonra ayaklarının altında yuvarlanan taşlarla birlikte çekip gittiler. Peygamber Efendimiz ve Ebu Bekir Efendimiz kafirlerin bütün ümitleri kırılsın ve aramaktan vazgeçsinler diye mağarada 3 gün 3 gece daha kaldılar. Abdullah Tembih edildiği gibi gündüz Mekke kafirlerinin arasına girip çıkarak bilgi topluyor, akşamları gelip bunları haber veriyordu. Hazreti Ebu Bekir'in çobanı da sürüyü otlata otlata akşamdan sonra mağaraya yaklaşıyor ve koyunlardan süt sağarak iki mağara arkadaşına ikram ediyordu. Bu 3 gün ve 3 gecede Peygamber Efendimiz ince İslami bilgileri Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'e talim ettirdiler. Nihayet mağaradan sağ salim çıkabilecekleri kanaati hasıl olunca Efendimizin talimatıyla Amir bin Fuhre ve Abdullah bin Üreyket develeri getirdiler. Bir deveye bu ikisi binerek yol göstermek için öne düştüler. Diğerine de Peygamberimiz bindi ve terkisine Hazreti Ebu Bekir'i aldılar. Tüm çabalara rağmen kainatın sultanını ve yol arkadaşını bulamayan müşriklerse panik içindeydi. Kendi aralarında toplantılar yapıyor, sinirden kuduruyorlardı. Birbirlerine belli etmemeye çalışsalar da korkuları günden güne büyüyordu. En sonunda bu muhterem yolcuları bulana 100 deve, ilaveten mal ve para vermeyi vaat ettiler. Muhterem ve muhteşem yolcular gece boyunca dağ yolundan gittiler. Hacfe denilen yerde sahile indiler. Artık müşrik tehlikesi kalmamıştı. Peygamberimiz Mekke iştiyakı ile derinden bir ah çektiler. Ey Mekke! Vallahi sen Allahu Teala'nın yarattığı yerlerin en hayırlısı, indi ilahide en sevgili şehirsin. Eğer beni senden zorla çıkarmasalardı imkanı yok, ayrılmazdık buyurdular. Efendimizin bu mahzun anında Cebrail aleyhisselam geldi ve Mekke'nin İslam orduları tarafından fethedileceğine dair Kasas suresi 85. ayeti kerimesini müjdeledi. Mübarek yolcular Kudeyd'e vardıklarında erzakları tükenmişti. İleride bir çadır ve kapısında da ihtiyar bir kadın görünüyordu. Üreyket'i bedelini de vermek kaydıyla yiyecek, içecek ne varsa almaya gönderdiler. İhtiyar kadının adı Ümmü Mabet'ti. Üreyket'i görünce hemen tanıdı ve gülümsedi. Ama talebini duyunca üzüldü. Şu sıra buralarda yer demir, gök bakır. Ne süt, ne et, ne de hurma var dedi. Bu sırada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle yol arkadaşları da yanlarına gelmişlerdi. Peygamber Efendimiz kıtlık olduğu haberini alınca çevreye nazar ettiler ve gözlerine çadırın yanında bağlı olan, zayıflığı sebebiyle sürüyle gidemeyen bir koyun çalındı. Sağmak için Ümmü Mabet'ten müsaade istediler. Yaşlı kadın kıymetli yolcuları kırmak istemediğinden hemen bir kap getirdi. Sevgili Peygamberimiz hayvanın yanına gelerek bereket vermesi için Allahü Teala'ya dua ettiler. Koyunun memeleri bir anda sütle doldu. Besmele çekerek sağdılar. Önce Ümmü Mabed'e, sonra Hazreti Ebu Bekir'e ve sırasıyla öbürlerine ikram ettiler. En sonunda kendileri içtiler. Herkes kana kana içmişti.
Sonra daha büyük bir kap istediler ve bunu da doldurarak sahibine teslim ettiler. Efendimiz ve arkadaşları içtikleri sütün bedelini Ümmü Mabed'in ısrarlarına rağmen ödeyerek yollarına devam ettiler. Aradan çok geçmeden Ümmü Mabed'in beyi Ebu Mabed geldi ve sıhhat bulmuş koyunla süt dolu güğümü görünce hanımına şahit olduğu fevkalade hali sordu. Ümmü Mabed olup biteni tafsilatıyla anlattı. Ebu Mabed çok heyecanlandı. O mutlaka Kureyş'ten çıktığı söylenen peygamberdi. Onları muhakkak bulacak ve getirdiği dine gireceğim diyerek hemen yola çıktı. Nitekim Rim denilen mevkide Efendimiz'e yetişti. Hürmetlerini arz ederek kendini tanıttı ve Eshab-ı kiramdan olmakla şereflendi. Döndüğünde Ümmü Mabed de kocasından İslamiyet'i öğrenerek hidayete erdi. Resulullah'a süt veren o sıska koyunsa ta Hazreti Ömer'in hilafeti zamanında vuku bulan kuraklık günlerine kadar yaşadı. Sütü hiçbir zaman kesilmedi. Süraka bin Malik, Müdlicoğulları aşiretindendi. Yaman at sürüyordu. Kudey'de ikamet ediyordu. Peygamber Efendimiz'i yakalayana 100 deve verileceği vaadini o da duymuş. Ancak ilk başlarda çok itibar etmemişti. Ta ki arkadaşlarıyla oturup zaman öldürürken bir Kureyşli'nin söylediklerini duyana kadar. Adam az evvel sahil yolunda deve ile giden birkaç insan görmüştü. Yolcuların Muhammed Aleyhisselam ve adamları olduğunu düşünüyordu. Süraka orada biraz oyalandıktan sonra bir bahaneyle kalkıp evinin yolunu tuttu. Hemen hizmetçisine atını hazırlattı ve mızrağını da yanına alarak süratle söz konusu yere sürdü. 100 devenin müthiş bir servet olduğunu düşüne düşüne çatlatırcasına atını koşturuyordu. Sonunda taze izleri buldu. Efendimiz ve arkadaşları her adımda biraz daha yaklaşan silahlı süvariyi çoktan fark etmişlerdi. Ancak Peygamberimizde hiçbir telaş eseri yoktu. Sakin sakin Kur'an-ı Kerim okuyorlardı. Bir ara sadece şöyle bir dönüp göz ucuyla baktılar. O anda Süraka atının aniden durmasıyla başı üzerinden aşarak kumlara yuvarlandı. Hırsla yeniden atın üzerine fırladı ve mahmuzlamaya başladı. O kadar yaklaştı ki şanlı peygamberin tilavetini işitiyordu. Süraka saldıracak mesafeye girince Efendimiz ellerini semaya açarak dua buyurdular. Ya Rabbi, bizi düşmanın şerrinden neyle dilersen onunla muhafaza et der demez Süraka'nın atı diz kapaklarına kadar kuma gömüldü. Süraka ne kadar uğraştıysa nafile, atı kumdan çıkaramadı. Süraka tarifi mümkün olmayan bir korkuya kapıldı. Kendisi de at da terden su içinde kalmışlardı. Biraz evvel kocaman laflar eden adam şimdi can derdine düşmüştü. Ya peygamber, pişman oldum. Size hiçbir kötülüğüm dokunmayacak. Çekip gideceğim. Sizi gördüğümü kimseye söylemeyeceğim. Ne olur kurtarın beni diye yalvardı. Bütün insanlığı kurtarmaya gelen merhamet umanı büyük peygamber bu yalvarışa dayanamadı. Ya Rabbi, eğer doğru söylüyorsa halas eyle diye dua etti. At bir iki silkinip zorlandıktan sonra kurtuldu. Süraka aziz yolcuların yanına geldi.
Yanındaki bütün yiyecekleri ve ayrıca ileride kendine ait sürüden istedikleri deveyi alabileceklerini söyledi. İki cihan sultanı Süraka Müslüman olmadıkça hiçbir şeyini kabul etmediler. Mahcup adam son bir istekte bulundu. Bana lütfen bir aman vesikası veriniz ki dilediğim zaman yanınıza gelerek Müslüman olabileyim. Peygamberimizin emriyle Amir bin Führe bir deri üzerine emanname yazarak Süraka'ya verdi. Süraka Mekke'nin fethinden sonra bu emanname ile gelecek ve iman edecekti. Efendim böylece bu bölümümüzün de sonuna geldik. Yeni bölümlerle karşınızda olmak üzere şimdilik hoşça kalın diyoruz.